Daha önceki canlı yayınımda da bahsetmiştim. Dene Bunu kutularını açacağız, yayınlayacağız diye. dokuz adet Dene Bunu kutusunu açtık. Kanalımızda şu an yayında izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve kanalımıza büyük bir çekiliş yapacağız. Bu dokuz adet ürünün içerisinden size de göndereceğiz. İçerisindeki ürünlerden sizlere de çekiliş ile göndereceğiz. Çekilişimizin şartları YouTube kanalımızdan abone olmak, Instagram adresimizden bizleri takip etmek. YouTube'dan abone olduğunuzda bunu bizim anlayabilmemiz için abone listenizin görünür olması lazım. Buna dikkat edin. Yani sizin kanalınıza biz girdiğimizde içerisindeki abone kimlere abone olmuşsunuz görmemiz lazım ki çekilişin sonucunda kazanabilirsiniz. Çekiliş şartlarımız sadece bunlar. Onun dışında yine videomu izlediğinizde ürünlerden oradan bahsettim zaten. O ürünlerden göndereceğiz çekilişte. Ee, ve şu an canlı yayın yaparken şu an bana bildirim geldi, mail geldi. Sizlere de geldi mi bilmiyorum. Şu an Dene Bunu Ocak Kutusu yayında arkadaşlar. Dene Bunu Ocak Kutusu yayında şu an. Mail geldi. Sizlere de gelmiş olması lazım. Çekiliş var sayfamızda. Çekiliş şartlarından bahsettim. Instagram adresimizden takip etmek, YouTube kanalımıza abone olmak. Abone listenizin görünür olması şartımız var. Çünkü eğer görünür olarak açmazsanız kutu size çıktığında baktığımızda bize abone olmuş musunuz olmamış mısınız bunu göremeyiz. O yüzden ayarlar kısmından abonelerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz sorular olursa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ya da Instagram adresimden de yardımcı oluyorum. dokuz adet Dene Bunu kutusunun açılımını yaptık. Kanalımızda yayında şu an. İçerisindeki ürünlerden sizlere göndereceğiz. Şu an Dene Bunu kutusu yayında arkadaşlar. Dene Bunu Ocak kutusu yayında. Çekilişimiz hakkında da daha sonra yine konuşuruz. Hemen koşun, kutularınızı kapın. Ocak kutusu yayında şu an. Mail adresinize mail gelmesi lazım. İçerisinde diş macunu, Fairy ve büyük boy bunlar şu an. Normalde tek kullanımlık olur. Bunlar şu an tek kullanımlık değil. Bu arada Arçelik kahve makinemin de tanıtımı kanalımda mevcut. Girip bakabilirsiniz.